Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir tarifim var. Un, su ve tuz karışımı hazırladım. Bu pratik bir gözleme. Şöylece tavaya krep hamurumu, yani gözleme hamurumu koyuyorum. 3 malzemeli. Hemen yayıyorum. Şöylece bir tanesini hazırlamıştım zaten. Gayet yumuşak bir hamur oluyor. Tam kıvamında gözleme olmuş oluyor. Buna istediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Hemen içerisine biraz lor peyniri, biraz kaşar peyniri, sonra da kalan gözleme hamurumuzu yayıyoruz. Pratik bir şekilde arkalı önlü pişirip ondan sonra da yağlayacağız. Şöyle çevirerek Çok kurutmamak için, kontrolü elden kaçırmamak için böyle birkaç tur çevirerek pişiriyorum. Sanırsam galiba bu tarafı tamam. Burayı biraz daha pişirirsek üzerini yağlayıp afiyetle tüketebiliriz. Evet, peynirlerimiz yumuşadıkça hemen şöyle göstereyim. Üzerini yağlıyoruz. Bir güzel bolcana tereyağında. Merhaba arkadaşlar. Şimdi krebimiz pişmişti. Ben hemen size krebimin bir tanesini keserek paylaşmak istiyorum, göstermek istiyorum.
Bu şekilde gayet yumuşak kıvamlı ve lezzetli bir krebimiz oldu. İçi yumuşak, lorlu ve kaşarlı. Dışı aynı şekilde yumuşak, lorlu ve kaşarlı. Güzel bir krep yapmış olduk. Yapmak ve denemek isteyenler için krep diyebilirsiniz, gözleme diyebilirsiniz. Çünkü bunda 3 malzeme var. Un, su, tuz. Ekstradan içine kullandığımız peynir ve lor peyniri ve kaşar peyniri var. Yapacak, deneyecek herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Elinize, emeğinize sağlık. Afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Kanalıma abone olup, destek olup, like atarsanız memnun olurum. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.